Ya bir şey oldu mu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte birden 5'e kadar polis oyunlarına bakacağız. Evet, bakacağız. Devam ki. Zaten bir tanesini açmıştım nasıl diye.
Sahada oynadığı hem baskısıyla beraber yani sonuca çevirmek ister ilk 15-20 dakikada. Yani bu konuda Mourinho'nun mutlak surette çok dikkat etmesi lazım. Ayrıca Benfica'da bir kırmızı kartlı oyuncu var.
Hadi.
O oynamıyor.
Oğlum bu ne biçim oğlum? Bu ne biçim oyun lan?
Diyorsa Fenerbahçe'nin yani futbolcuların
Lan biz bunu nasıl kontrol edeceğiz?
bir oyuncu çünkü.
Ya da para topluyoruz.
Pozisyonda
Sadece gündüz değil, para topluyoruz lan. Para para.
göre oynaması lazım. Özellikle İsmail'in de bu konuda orada oynayıp irtibatlı olması çok önemli.
Kapat. Kapat lan.
Burçin Hoca'dan da yine İsmail'le ilgili yorumumu almak isterim. Hoca daha çok Amrabat'ı kullanıyor, iddia ediyor gibi görünüyor ama İsmail Hocam, bilmiyorum katılır mısınız?
Sür lan şunu.
Biraz daha agresyon ve hız katıyor sanki takıma Amrabat'a oranla. Sizin beklentiniz ne? Doğru tercih sizce hangi oyuncu?
Hem suları yok ediyorsun be.
Katılıyorum sana.
Galiba bu bir Rus oyunu. Adamları da ezebiliyorsun. Adam adam.
Potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Ama bir şekilde Mourinho'nun da daha önceki söylemlerinden antrenmandaki performansı, yaşadığı sakatlıklar onu geri plana itti ve A takımının vazgeçilmez bir oyuncusu yapmadı. Ama bu soruyu sorduğunuz zaman tekrardan İsmail Yüksek mi, Amrabat mı diye, açıkçası benim kalbim İsmail Yüksek diyor. Ancak mantığım
Abi insanları eziyoruz be abim.
söylemlerimden yola çıkıyorum.
O ne lan?
Senin de dediğin gibi sezon başından beri Amrabat bahsediyoruz.
İn bakayım berber gerçek mi?
Amrabat daha sert bir, biraz daha fazla geri geliyor.
Berber. Berber aç şu kapıyı. Adam böyle gidiyoruz ya. Oğlum bir tane benden yüksek binalar var.
Ben büyük ihtimalle Amrabat'ı tercih edeceğim.
Sen neye bak? Bro. Sen niye bakın bro oraya? Arabaya sür gitsin.
Ama ben biraz hoca bu konuda işler farklı
Oğlum bir bok yaptın sen.
kalbim İsmail Yüksek diyor. Senin de dediğin gibi İsmail Yüksek bir kere
Amına koyduğum polisleri.
daha hareketli ve
İyi de biz de polisiz.
daha fazla top yapıp topu daha kolay ileriye taşıyabiliyor. Yani Fenerbahçe'nin sıkıntılarına baktığımızda pozisyon üretememe sıkıntısı en büyük problem gibi gözüküyor. İsmail Yüksek burada
Ay oğlum.
neden? Çünkü topu daha fazla ileri.
Oğlum lan.
Kafasında devamlı ileriye daha fazla ara pas.
Ne yaptınız lan? Lan çek sen be.
İsmail Yüksek ama keşke İsmail Yüksek de sezona başlansaydı.
Oğlum ne yaptın?
Yani sadece bir maç.
Oğlum tekrar garaja girek.
İdmanlarda daha farklı şeyler gösteriyordur Mourinho'ya ve
Bu ne biçim oyundu be?
herhangi bir sıkıntı yok mu? Keşke İsmail Yüksek
Başlasa ama dediğim gibi yani saygım İsmail Yüksek'te ama Mourinho'nun sanki yine Amrabat'la başlayacağı yönünde.
Tamam.
Burada bir ekleme yapacağım.
Tabii ki.
Şimdi Amrabat defansif anlamda
Oğlum abi sen neye bulaştın? Oğlum sen.
burada Fenerbahçe için bu dezavantaj.
Takım boyu çok uzuyor.
Abi sen bir yerlere bulaşmış ama nereye bulaştı?
Olması lazım defansla beraber ama tam stoperin arasından bir türlü çıkmıyor.
Kardeş.
Aslında 3 stoperle oynuyor Fenerbahçe. Amrabat'la beraber önce bir stoper daha sanki kazanmış oluyor Fenerbahçe.
Upgrade diyor. Bu ne lan?
Ama orta sahayı kaybediyor.
Orta sahayı kaybediyor. Zaten önemli olan bu Benfica maçında orta sahanın çok iyi olması, güçlü olması gerekiyor. Bir de tabii burada orta sahada kreatif bir oyuncuya ihtiyaç var. Yani burada İrfan Kahveci'ye ihtiyaç var.
Şurada glassları yapabiliyoruz.
Kreatif oyuncun var mı?
Hocam sizce Mourinho önce üretmeyi mi düşünecek önce?
Şurada renkleri seçebiliyoruz. Böyle ekleyebiliyoruz.
Savunmada sert duralım. Mümkün olduğunca karşılaşmayı belki uzatmaya, belki penaltılara götürelim.
Allah'ım benim buna puanım 2 lan 2 2. Siktir lan ben. Hadi siktir git.
Sizce daha geçerli olur?
Siktir sen oğlum.
Şimdi Mourinho'nun düşüncesi
Geri git. Eşek herif. Şimdi 2 yıldız oynayacağız.
ama yani
Bunları ta dibin altında buldum.
20 dakikada, 25 dakikada yarım saat içinde mutlaka golü bulmak.
Bu ne biçim oyunda? Bok gibi oyundu vallahi.
Alması lazım hocanın. Mourinho
Bu 2 yıldızlı bir oyun.
kayba uğrar.
Bu gene yapmış adam ama bu sefer 2 yıldızlı adam.
Etmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'nin de artık belli bir seviyeye geldiğini gördük. Yani sezon
Bu sefer böyle bir arabayla başlıyoruz. Erkek.
olarak da
Adamsın sen adam.
değil. Ama Benfica'nın ilk 20 dakika baskı
Ana bu da bir iki tane aynı şey yapacağız ya.
seyircisinin önünde baskılı bir oyun oynayacak. Bununla karşılık
Ha, yükleniyor.
Mourinho'nun buna karşılık vermesi lazım.
Bu sefer hikayeli başlıyoruz.
Amrabat oynarsa mutlaka orta sahayı alması lazım. Çünkü Amrabat'ın defansın içinde kalması demek Fenerbahçe'nin gol yemesi demek. Çünkü 18'e baskıya geldiği an orada ne olur ne olmaz yani bir gol pozisyonu olur. Gol mutlaka Benfica golü bulmak isteyecek ve golü de atabilir. Bunun için mutlaka önde oynayan bir Fenerbahçe olmalı ve maçı kazanmak için yani nasıl
Hadi yürü. Ağlama para. Aa parayı sıçarım.
cevabı vermesi lazım. Yani bu arada Fenerbahçe'nin mutlaka uzaktan denemesi lazım.
Buraya gelsin oğlum.
Kaleci çok top kaçırıyor elinden. Yani
Ya ben memurum memur.
bulma şansı da var.
Alo bu iş. Barış. Açsanıza lan kapıyı.
Evet. Kalecinin de böyle bir eksiği var. Yani topu sektiriyor sürekli. O seken Topları da kovaladığı zaman mutlaka Fenerbahçe'ye faydası olacak bir pozisyon yaratabilir.
Hocam sizce stratejisi ne olacak Fenerbahçe'nin?
Yani aslında futbol oyununun genel istatistiklerine baktığımız zaman oyunların %50'sini ev sahibi takımlar kazanır. %30'u berabere biter, %20 deplasman takım kazanır.
Şu parayı da al.
Şimdi bu maçta ise bir takım farklılıklar var. Ne gibi? Çift var şimdi elemeden söz ediyoruz. Ve ilk maçı berabere bitirmiş bir
Ben şurada bir tane ev gördüm lan. Ev.
Burada avantaj mı dezavantaj mı?
Aa, garıya çarptı.
Tabii ki de kendi sahanda yenemediğin için dezavantajlısın. Ancak yenilmedin.
Allah.
Burada ne dersin
Allah çıkamıyorum. Lan. Lan. Sıkıştım amına kodum.
Ne eleyeceksin? Yani aslında senin oranın otomatikman zaten %30'lara %40'lara çıkıyor. Benfica normalde çok tecrübeli bir takım.
Eyvah çarptık direkt.
Dünya Kulüpler Şampiyonası'nda da oynadı. Önemli bir aurası olan bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde.
İman.
Çok tecrübeliler. Ancak son yıllardaki kadrolarına baktığımız zaman bu kadronun o seviyelerde olmadığını düşünüyorum ben.
Katılıyorum.
Yani forvetleri forvetler gibi değil.
Aa, evin kapısı açıldı. Gir şuraya.
Kanatları o kadar yetenekli değil. Tabii ki de genç, umut vaat eden oyuncular var ama şu anda tam olgunluk döneminde değil hiçbir oyuncu.
Yani gelişim sürecindeki bir takım.
Aynen öyle. Teknik direktör değişik varyasyonlar yapabiliyor.
Amına yürü yürü.
Evet.
Mourinho'ya karşı oynamak teknik direktörleri ekstra motive ediyor. Bu bence Fenerbahçe'nin bir dezavantajı. Karşı oynadığınız zaman daha farklı oynatıyorsunuz.
Bizim ev hangisi lan?
Hem
Giriş katında ne işimiz var lan bizim direkt.
Galibiyet almak onun için büyük bir Portekiz'de maç, Benfica,
Yürü lan. Lan bu ne biçim oyun?
yaşanmışlıklar var. Bu bence Fenerbahçe için birazcık dezavantaja dönüşüyor. O nedenle ben çok ilginç bir maç olacağını düşünüyorum.
Bu ne?
Yani hem Fenerbahçe takımı açısından
15.000 lira ev istiyor. Ya.
beklenildiği kadar Fenerbahçe'nin dezavantajı
Paramı söylemeseydin.
Daha ortada mı görüyorsun?
daha ortada görüyorum. Daha ortada görüyorum. Her iki tarafın da çok ben de sözünü kestim, kusura bakma. Aksiyon alacağını, yani Fenerbahçe'nin de önde oynayıp yani pozisyon olarak Benfica'nın da sürekli önde
Neyse şu lastikleri al.
iki taraf için de heyecanlı bir maç olacağını, yani seyreden için de oynayan için de çok heyecanlı bir maç olacağını düşünüyorum.
Neyse ben de puan veriyorum. Şuna da iki lan. Oğlum bu ne biçim oyun? Adamda 15.000 TL ev istiyor. Yuh siktir git lan.
Problemi zaten Livakovic, İrfan Can
Siz gitsin şimdi 3 yıldızlı oyuna geçiyoruz.
performansını ama Fenerbahçe
En pahalı, en yüksek puanı şeyi 4.3 buldum.
bu tip maçlarda ne yazık ki ufak hata Zaman bertaraf edemiyorsun. Yani Feyenoord maçında İrfan Can'ın yaptığı
Ulan var ya şu açılsın.
ama geri dönemedi.
Ama açılmıyor ki.
Daha farklı şeyleri
İnternet sesi olsa bir puanıma kararım.
Bir kere kalecimiz şu anda kim? İrfan
Tamam izin verdim.
Eğribayat.
Ne oldu lan?
Livakovic.
Oğlum saçla değilim. Mahpuslarda çürümek istemiyorum.
Yani o ister istemez tepki veriyor oyuncu. Aslında bunları
Oğlum ne oluyor? Mahpuslarda mıyım ben? Sen zaman niye müzik geliyor?
iyi oynayacak yani. Ben
Oğlum lan.
Hem futbolla alakalı hem kişisel olarak kendimi yabancı olsun orada çok güzel insanlarla tanıştım.
Lan oğlum açsana. Ananı ne oluyor?
Belki şu anda bunun farkında değilim ama ileride bunun ekmeğini daha çok yiyeceğimi düşünüyorum.
Oğlum piç.
Gerçekten burayı çok özledim. Ailemi çok özledim.
Tekrar gir lan.
Buradaki ortamı, buradaki havayı gerçekten çok özledim.
Oğlum ben
Ben Beşiktaş'ta doğdum.
bunu oynayamıyorum ki.
O yüzden bu benim için de bir trajedi yaratmadı. Öncelikle bu takıma, takım arkadaşlarıma, bu kulübe elimden geldiğince katkı yapıp faydalı olmak, ayağa kaldırmak, şampiyon olmak, gemilere, denizlere
Bir daha gir bakayım. Ne biçim oyun lan? Kayıt çekiyorum görmüyor musun be kardeşim? Aç şunu da gözünü seveyim be.
oynamak için
Aç yavrum be, hadi açarsın be abi.
İnşallah onlarla çok güzel turnuvalar yaşayacağız.
Ayağını yalarım. Ne oldu lan? Ayağını yalamayacağım, şaka yaptım. Ayağını yalanın ta anasına avradını sikeyim. Abim yapmayın.
Ve Fatih Karagümrük geride kalan 3 haftayı da puan almadan kapattı.
Abim yapmayın be. Napıslarda çürümek istemiyorum be amına koyayım.
Puansız başladı.
Yapmayın be, yapmayın. Gözünüzü seveyim. Bu ne lan?
Almayıp Süper Lig'e yükselen Kocaeli ilk hafta Trabzonspor deplasmanında 1-0 mağlup oldu.
Mal.
Yeşil Siyahlılar ikinci haftadaysa Trabzonspor'a aynı
Bir verdim, bir bir. Oğlum 3 yıldızı hak etmiyorsun sen, siktir git.
olarak Fenerbahçe deplasmanında
Sen 3 yıldız da hak etmiyorsun. Siktir git yere.
rakibine 2-0 kaybederek ilk 3 haftayı puansız kapattı.
Siliyorum seni eşek. Oğlum seni bir daha napıslarda çürüttürürüm. Anladın da.
4 yıl aradan sonra Süper Lig'de boy gösteren Yaşargil ise sezonu deplasmanında açtı.
Mapus piç. Amına koyayım. Sil lan.
Rakibine 2-1 mağlup olan başkent ekibi ikinci haftada sahasında
Gir bakayım şuna. Bu 4 yıldızı en son yıldız.
kaybetti. Hüseyin Eroğlu'nun öğrencileri geride kalan hafta ise Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanına 2-1 mağlubiyetle ayrıldı. Kırmızı Siyahlılar bu sonuçla 3. haftayı da puansız kapatarak taraftarını hayal kırıklığına uğrattı. Bu sezon Süper Lig'e yükselen son takım olan Mısırlı.com.tr Fatih Karagümrük ise ilk hafta oynayacağı Rams Başakşehir Futbol Kulübü maçı ertelendi.
Vallahi iddia çoktu baba yiğit.
Galatasaray deplasmanında açan İstanbul ekibi son şampiyona 3-0 kaybetti. Geride kalan haftada Göztepe'yi konuk eden Fatih Karagümrük sahadan 2-0 mağlup ayrıldı. Böylece bu sezon Trendyol Süper Lig'e yükselen 3 takım da henüz Puanla tanışamadı. Trendyol 1. Lig'de 3. haftanın kapanış maçında da kazanan çıkmadı. İstanbulspor'la Manisa Futbol Kulübü sahadan 1-1 berabere ayrıldı.
İlk düdük geldi. İki takıma da başarılar.
Oğlum şu anda polisiz. Mapuslarda çürüdüm. Tatil yaptım da.
Mustafa iyi döndü.
Şimdi bir kadını kurtardım diye beni polis yaptılar hemen çocuk.
Sol tarafa doğru. Şut şansı. Şut, kaleci topu kontrol etti.
Ha, kabul. Şuraya bir tane person yeri al gitsin.
Samsun'da Loşay ona doğru. Vorobyovas sekti ondan. Atak devam ediyor Yusuf'la. Yusuf'un vuruşu mükemmel bir gol.
Ben şimdi başla.
Yusuf topu ağlara gönderiyor ve İstanbulspor 1-0 öne geçiyor. Bu gol aynı zamanda İstanbulspor'un bu sezon bulduğu ilk gol. 16. dakika. Yusuf sol kanattaydı. Sağ kanada geçti. Ada sola geçti. Bir gol şansı dışarı gidiyor Muhammed Enes. Ada Lindet'ten önce Ali. Yusuf Ali.
Abim ne yapıyorsun?
Muhammed Enes karşı karşıya kaldı. Muhammed Enes vuruyor, kaleci İsa golü.
Şuna sesine bak lan.
Sissoko karşısında. Mendy ceza sahası önüne doğru. Mustafa indirdi Mustafa.
Lan mis gibi de var lan.
Sambissa vuruyor, kaleci Vedat çıkarıyor.
Hadi baba yiğit gezeceğim ben.
Sağ kanattan sol kanada uzun mesafeli pas izledik Yunus'tan, Yusuf'tan. Orta geldi, kafa ve gol. Orta geldi, kafa ve top ağlara gidiyor. Durum 1-1'e geldi sevgili seyirciler. Muhammed Enes Kiprit. Burak da orta alana doğru sağ kanada. Sambissa. Sambissa'nın pasında
Bu arada her yerde suçlar var ha.
Loşay vuruyor, yandan dışarı gidiyor.
Keşke şurada drift atsaydık be.
Mendy. Mendy orta yaptı.
Al sakinleş.
Penaltı noktası üzerinde Bartu Yükseklik kazandırıyor. Şimdi bir vuruş.
Oğlum çabuk saç çek.
Kurtarış.
Vallahi saç çekmezsen seni çok kötü yaparım.
Burak Süleyman. Korneri kullandı.
Dur geldim belanı.
Yandan dışarı gidiyor. Sağ tarafta Yunus Bahadır'ın koşu yoluna doğru.
Siktir git, siktir git ablam.
Yunus Bahadır ceza sahasına dokundu.
Az bir siktir git şunu tutuklayacağım.
Sambissa. Yunus Bahadır. Şimdi
<gasps> O ne? Aman tanrım, hiçbir şey yok, ceza. Çok büyük ceza dostum.
Sisokko'dan kornere gidiyor.
İyi bu ne lan? Sen hapse atacaklar.
Kafası düşürdü.
Eşkıya bu eşkıya. Ona pestir eşkıyaların arka makro Ceket hayvan kadar polis benim kızar.
Karşı kazandı. 90+3. Durum 1-1. Kaleye baktı. Vurdu. Dışarı gidiyor.
Adam ondan bir dakika tutuklusun. Ceza kesim sana. Oo.
Ömer Tolga Güldili.
İlk TL'mizi kazandık vallahi.
Ben gidiyorum. Paramı maaşımı almışım. 992 lirasını çoktum bunu. Ver bakayım şunu. Uuu, helal be. Al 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 al. Seni mapuslarda çürütmeyeceğim bir daha. Gitmiş orası bir. Uuu, ne lan, ne görüyorum? Lada görüyorum, aman tanrım, ama boş ver dostum. Lan bağır. Ay ay dostum, in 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 in. Oh well, shit shit. Oh, 5 lira harcamasaydım oraya. Niye harcadım? Patrol, list patrol. Uuu, bu da renk boyayabilir misin? Renk, renk. Motoru güçlendirebilir misin?
Her gün yeni bir transfer
Köpek gibi güçlendiriyoruz.
videosu yayınlayıp gündem aktarmaya çalıştığımız bu günlerde yine bir transfer videosuyla karşınızdayım.
Kardeşim transfer bok gibi bok bok.
Sona doğru yaklaştığımız için hem Avrupa hem de ülkemiz adına transfer gündemi yeniden hareketlendi.
Bir dakika, Charles King.
Biz de yine her zaman yaptığımız gibi transfer haberlerimize devam ediyoruz.
Komando. Irırır.
Haberlerimize geçmeden önce hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve burası çok önemli destek vermek için videoyu beğenmeyi unutmayalım.
Irır. Ne varsa. Random. Hayır lan. Gel lan.
Abone olanlar arasından iki kişiye forma hediye edeceğimizi hatırlatarak haberlerimize başlıyoruz.
Yere çıkıyorum. Yapmıyorum da.
Keyifli seyirler.
Ulan şuradan Tokyo gibi bir şey alsam.
Premier Lig'e gol yemeden 2'de 2 ile başlayan ve UEFA Avrupa Ligi'ni kazandığı için Şampiyonlar Ligi'ne katılacak olan Tottenham 10 numarasına oyuncu bakıyor.
İyi bu ne? Allah.
Küme düşen Leicester'dan Bilal El Khannouss'u istiyor.
Crispy.
Geçtiğimiz yaz 22,5 milyon euro karşılığı Leicester'a katılan Faslı futbolcu takımdan ayrılma fikrini değerlendiriyor.
England. England 2. England, Estonya.
Eberechi Eze'yi Arsenal'e gönderen Crystal Palace da yeni oyuncuyla doldurmak istiyor.
Türkiye. Yok mu lan Türkiye?
Tottenham'ın 10 numara adaylarından bir tanesinin Nico Paz olduğunu söylemiştim.
Türkiye.
O videomuzda Nico Paz mevzusunu anlatırken oyuncunun Real Akademisi'nden alındığını ve Real'in öncelikle geri atma hakkına sahip olduğunu da söylemiştim.
Türkiye. Türkiye. Oğlum Türkiye yok. Türkiye'yi ne yaptınız lan? Vatan hainleri.
Real Madrid yönetimi Como'nun yıldızı haline gelen Nico Paz'ı almayı düşünüyor.
Oğlum Türkiye nerede? Ne? Japonya mı yaptınız? Allah sizin.
Liverpool'un geçtiğimiz yaz transfer ettiği Federico Chiesa oynayabileceği bir takıma gidebilir.
USA. Oğlum Türkiye yok mu?
Milan, Atalanta, Inter, Napoli, Roma ve Fulham gibi takımlara Newcastle'da dahil oldu.
Oğlum Türkiye. Oğlum Japon. Oğlum bunların hepsi var ama Türkiye yok.
Liverpool, Alexander Isak transferi için hala masada ve bu transferde maliyeti az da olsa satın alarak Chiesa'yı takasta verebileceklerini düşünüyor.
Türkiye nerede? Oğlum Türkiye nerede lan? Döverim sizi. Oğlum ben buna bir veririm. Yapmayın lan.
Savunmasına takviye yapmak isteyen Arsenal, Tottenham'ın da gündeminde gördüğümüz Piero Hincapie yarışına dahil oldu.
Türkiye yok mu? Ama şey ben de.
Oyuncunun 60 milyon euroluk bir serbest kalma bedeli var.
Oğlum yok lan. Oğlum.
Buna rağmen bu bedelin altına oyuncuyu alabileceklerine inanıyor.
Oğlum.
Geçtiğimiz yaz Atletico'ya giden Conor Gallagher'ın İngiltere'ye dönmek istediğini söylüyorduk.
Varadero. Brezilya'nı sikeyim.
Birçok İngiliz takımının ilgisi bulunurken önce Fenerbahçe'de bulundu.
Adamlar koyma ver. Köpek herifler. Sizi vatan hainleri vatan.
Kulübün en olarak aradığını söylediğimiz Bayern Münih, Chelsea'nin gözden çıkardığı Nicolas Jackson'a yöneldi.
Neyse bana gitsin.
Oyuncuyla tüm şartlarda anlaşmaya varıldı ama zaten asıl olay kulübüyle Anlaşabilmekti.
150
Chelsea göndermek istese de bonservis kazanmak istiyor. Bayern kiralamayı düşünüyor.
Kafasına bir şey yaptık. Ben bunu
Nicolas Jackson'ı isteyen hemen hemen her takımda benzer sorun yaşanıyor.
kaç veririm?
Ya kiralamak istiyorlar ya da düşük bonservis veriyorlar.
4,5. Çünkü Türkiye yok oğlum. Türkiye. Türkiye.
Bir zamanlar Çocuk ve Fenerbahçe forması giyen ve sonrasında Napoli'ye giden Eljif Elmas, oradan da Leipzig'e transfer olmuştu.
Irkımız Türkiye. Irkımız Türkiye. Bunu da sil.
Başarısız geçen Almanya yıllarının ardından Napoli'ye dönmek istiyor. Napoli ile yaptığı görüşmelerde anlaşmaya varıldı. Kulüpler satın alma opsiyonlu kiralama formülü üzerine görüşmelere devam ediyor.
Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuza abone olmayı unutmayın ve bir de like atmayı unutmayın.
Arda Turan'ın çalıştırdığı Shakhtar'ın açık ara en değerli oyuncusu olan Georgi Sudakov transfer
Buraya Minecraft videoları da gelecektir, unutmayın.
süre kalmışken takımdan ayrılmak istediğini yönetimine iletti.
Hadi size görüşürüz. Bye.
Oyuncu için yaz ayı boyunca birçok teklif alınmış fakat
Ay doğru. Buradan değil.